Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Almanya'da bugün güzel ve güneşli bir hava var. Şu an akşam saatlerine doğru halen güneş var. Vallahi güzel. Herkes dışarı çıkmış. İnsanlar hep dışarıda. Hani bir de diyorlar Almanya'da sosyal hayat yok. Hiçbir şey yok. Habire çalışıyoruz, çalışıyoruz. Hiçbir aktivite yapamıyoruz. Hiçbir şey yapamıyoruz. Bir yerlere gidemiyoruz. Ailemizle bir şeyler yapamıyoruz. Sürekli bunu dile getiriyor gurbetçiler. Ama arkadaşlar şöyle bir durum da var. Şimdi adam sabah beşte işe gidiyor. Evet doğru. Ama beşte işe gittiği zaman da ona göre erken geliyor eve. Mesela örnek veriyorum iki üç gibi geliyor. Onun haricinde de gidiyor ek işte çalışıyor. Ek işte çalışmasının bir nevi sebebi de şu. Lüks yaşamaya alışmış insanlar öyle yapıyor. Yani standart şekilde yaşayan insanlar zannetmiyorum ek işe gittiğini. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.